Hepinize merhaba arkadaşlar.
Biz bugün Toca Boca'da yeni gelen eşyaları puanlamaya karar verdik arkadaşlar.
Videomuza geçmeden önce aşağıdan beğenip abone olmayı ve zil butonunu açmayı unutmayın.
Hazırsanız videomuza geçelim.
Arkadaşlar biz yeni özellik olduğu için hepimiz yeni eşyaları giyindik. Ben şöyle yeni gelen saçı, kıyafeti ve gözlüğü taktım.
Evet, her şeyimiz yeni bugün.
Arkadaşlar bu tarafta banyo eşyaları var gördüğünüz gibi. Bu tarafta da
Makyaj malzemeleri var.
Yani şöyle burası bakım ürünleri, burası da makyaj.
Ben makyaj bölümünü daha çok beğendim. Pembe pembe çok hoş görünüyor. Oradan başlayalım mı?
Olur.
Ben de.
Bu arada burayı ben yaptım.
O zaman ay çok güzel yapmışsın. Ellerine sağlık. O zaman gözlüğümü çıkarayım şöyle.
Tamam.
Ben şimdiden gelen bütün eşyalara bayıldım arkadaşlar.
Ben de.
Bakın şunların renklerine.
Çok hoş duruyorlar.
Yeni gelen fırçalarda da böyle bir özellik koymuşlar arkadaşlar. Çok güzel görünüyor bakın.
Makyaj yapıyormuşuz gibi gerçekten.
Ama Toca Boca'da makyaj yapamıyoruz.
Ama arkadaşlar bu gelen saç boyalarını kullanabiliyoruz. Ve bum. Ay çok güzel oldum.
Ben şu karamel rengini dökeceğim.
Arkadaşlar saçım gerçekten çok güzel oldu.
Ama iyi dökeyim şöyle. Çok tatlılar ya. Ve çok yakıştılar. Burada da parfümümüz var.
Ay parfüm de sıkalım. Ay çok güzel koktuk arkadaşlar.
Bakın şurada da şey var. Adı neydi ya bunları?
Makyaj temizleme pamuğu var.
Çok minnak bunlar.
Bu ne?
Bunu ben de bilmiyorum maalesef. Hayatımda hiç makyaj yapmadım. Burada bir havlumuz var.
Şuradaki mor şey ne peki?
Arkadaşlar rengarenk ojeler var. Keşke kullanabiliyor olsak.
Aynen.
Umarım kullanabileceğimiz bir makyaj malzemesi getirir oyun.
O zaman hadi gelin biraz da banyo ürünlerine bakalım.
Şunlar ne işe yarıyor peki? Aa, dökülebiliyor.
Dökülebiliyor ama
Renk vermiyor.
Bir işe yaramıyor.
renk vermiyor, evet. Renk vermiyor olması bence birazcık kötü olmuş ama sürülebiliyor gibi göstermişler arkadaşlar.
Aynen.
Şakacıktan hani
Bunu da ellerimize sürüyormuşuz gibi yapabiliriz şöyle.
oje değil mi onlar?
Evet.
Arkadaşlar bence hoş olmuş ama sürülebilseydi daha hoş olabilirdi.
Hadi diğer tarafa geçelim hemen.
Evet arkadaşlar hadi gelin banyoya bakalım.
Bu tarafa kaç puan veriyorsunuz?
Ben makyaj ürünlerine 8 veriyorum. Gerçekten çok beğendim.
Ben 9.
Ben de 9 veriyorum. Sürülebilseymiş daha güzel olurmuş.
Sürülebilseydi kesin 10 verirdim arkadaşlar.
Bence de burası var.
Ben. O zaman ilk buradan başlayalım.
Bu sabun. İşte aman adı nedir? Şampuan. Ha pardon. Buradan hediye paketi yapabiliyoruz.
Arkadaşlar onları boş verin. Siz suya atılan bombaları gördünüz
Ben orada
Çok
mü?
kaldım.
hoşlar.
Ay ben kendimi suya attım.
Boş ver o zaman, deneyimiz sen o. Ben şuraya atayım.
Evet arkadaşlar kendimi yanlışlıkla suya atmışken şuradan bir tane atalım.
Atıyorum bunu teyze. Ben, teyze ben.
At.
Ve etkisini gösterdi.
Bakın arkadaşlar böyle bir şey yapıyor.
Ay çok güzel oldu. Çok beğendim.
Ben de ikinci deneyimiz bence mor olabilir.
Tamam o zaman ikinci deneme için sen gel. Dur ben şuraya oturayım.
Ya hazır ıslanmıştın aslında teyze az. Neyse. Oo.
Bu da çok güzel.
Aa çok güzelmiş.
Bu da çok iyi de yeşil.
Bayıldım.
Bunun üstüne direkt atayım mı?
At.
Aa.
Aa, üstünde çıkıyor.
Aa renkli renkli yapıyor arkadaşlar. Buna girebiliyor muyuz?
Çok güzel.
Ha, buna giremiyormuşuz. Bu ne?
O masa. O oturmak için işte.
Arkadaşlar çok hoş. Buraya kaç puan veriyorsunuz?
Ben buraya yine 9 veriyorum ya. Ben şeyleri çok beğendim. Görünüşleri aşırı tatlı da.
Ve yeşil bir maske gelmiş arkadaşlar. Bakın böyle görünüyor.
Şöyle de krem gibi şeyler gelmiş. Aa, renk değiştiriyor. Galiba.
Yok.
Demin bu sanki başka bir renkti.
Bu da sürülebiliyormuş gibi yapmışlar arkadaşlar. Buraya puanımız kaçtı?
Evet arkadaşlar, burada da paketimiz var.
Arkadaşlar burada bir dolap gördüm.
Aa, hamsterler için.
Aa çok güzel.
Şöyle de paketleyebiliyoruz. Çok güzel bir paket var.
Evet arkadaşlar eşyalarımızı paketleyebiliyoruz. Ay çok güzel yapıyor.
Farklı farklı olması lazım. Aa evet. Farklı farklılar.
Bu sefer de yeşil geldi.
Evet yeşil geldi.
Şunu giy, bir yüzüne taksana teyze. Aa.
Bu uygun değil sanırım.
Ya <laughs> çok tatlıymış o. Neyse.
Evet arkadaşlar o zaman buraya puanımız nedir bu bölüme?
Keşke şey olsaymış. Yine kullanılabiliyor olsaymış. O zaman ben yine 9 veriyorum ya.
Ben 7 veriyorum. Diğer tarafta sanki daha çok kullanılabilen şey vardı. Ama şu bombalar beni bitirdi.
Ben bombaları çok beğendiğim için 8 vermeye karar verdim arkadaşlar. Çünkü bombalara bayıldım. Diğer tarafta da saç boyalarına bayılmıştım.
Tamam o zaman başka bir şey var mı?
Yeni gelen özellikler
Aa, aklıma bir şey geldi. Bir tane daha yer vardı hamsterlı. Ben bunlara bakarken şurada bir tane dolap var ya, bak burada da hamsterlı bir şey var.
Aa, hamster saç yıkama.
Evet sanırsam bu kadar onun dışında. Aa, ışıkları da açılıyormuş. Vay vay vay. Ben bir tane hamster alıp geldim.
hemen deneyelim.
Kayın oraya.
Aa çok güzel oldu arkadaşlar. Bayıldım.
Aklıma bir fikir geldi.
Evet hanım o nasıl?
Acaba hamsterın maskesini hamster'a mı takmalıyız?
Yok olmuyor.
Olmuyor mu?
Evet.
Takılmıyor mu?
Bize de olmuyor. Baksana.
Bize oluyor. Da.
Galiba fasulye olduğu için öyle bir şey oluyor.
Harbiden galiba fasulye o. Onu şuraya tuttursana teyze. Ayna da var bakın.
Çok tatlı.
Arkadaşlar gerçekten ben yeni gelen özellikleri çok beğendim.
Zehra da sabunla geziyor.
Sabunu bırakalım.
Ben de çok beğendim arkadaşlar.
Ben puanımı hamster'dan ötürü bir tık çoğaltıyorum ve 9 veriyorum.
Arkadaşlar benim de hamster özelliği ilgimi çektiği için ben de puanımı 8'e yükseltiyorum.
Ben yine 9 veriyorum ya.
Arkadaşlar o zaman bugünkü videomuz bu kadardı. Başka bir güncellemede görüşmek üzere.
Bye bye.
Bye bye.